Bir ABC üçgeninde AB'nin uzunluğu 2x artı 1 santim, AC'nin uzunluğu x artı 4 santim, BC'nin uzunluğu 10 santim verilmiş diyor ve olsun diyor. Biz de bir temsili üçgen çiziyoruz. Bu temsili üçgenimizde BC uzunluğu, burası B olsun, burası C olsun, burası 10 santim olsun. AB uzunluğu 2x artı 1, AC uzunluğu da x artı 4 santim olsun. Arkadaşlar biz üçgen eşitsizliğini 10 santim için yapabiliriz. Buradan arkadaşlar bu 10 santim değeri şu ikisinin toplamından küçük, şu ikisinin toplamından küçük olacak. Yani x artı 4 ile 2x artı 1'in toplamından ne olacak gençler? Küçük olacak. Toplamından küçük olacak. Bakın topladığımızda 3x burası, 4 1 daha 5 yapıyor. 5 burası. Burası 10. 10'dan 5 çıktı 5. 5 küçüktür 3 bölü 3 düzeltiyorum. 5 küçüktür 3x yapıyor. 3x yapıyor. Yani buradan 5 bölü 3 değeri x değerinden küçük oluyor. Bize arkadaşlar bir de buradan bir aralık yazdık. Şuradan bir aralık yazalım arkadaşlar. Şunun için bir aralık yazalım. X artı 4 değeri, x artı 4 değeri bakın arkadaşlar. Şu ikisinin toplamından ne olacak arkadaşlar? Toplamından küçük olacak. Yani 2x artı 1 artı 10 değerinden küçük olacak. Dolayısıyla x artı 4 düzenlediğimizde 2x artı 11 yapıyor. Evet. Buradan arkadaşlar x'i bu tarafa aldırsanız eksi x yapıyor. Yani buradan bir aralık bulamıyorum çünkü eksi x için bir aralık bulmuş oluyorum. Bunu buradan iptal ediyorum. Buradan bir şey göremeyeceğim. Buradan yapmayalım. O zaman şunu deneyelim. Bu değil de şu aralığı deneyelim. Şunu deneyelim arkadaşlar. Az evvel x artı 4 için yapmıştık değil mi? Bu kez 2x artı 1 için yapalım. Şunun için araştırma yapalım arkadaşlar. Yani 2x artı 1 değeri 10 ile x artı 4'ün toplamından küçük olacak arkadaşlar. Ne demiştim ben gençler hatırlarsanız bir üçgende arkadaşlar herhangi iki kenarın toplamı üçüncü kenarın değerinden neydi? Büyüktü. Evet, bunu kullandık. Yani 10 ile x artı 4'ün toplamı 2x artı 1'in değerinden büyük olacak. Bunu yaptım. Bakın bunu topladığınız zaman 14 artı x değeri 2x artı 1 oluyor. Buradan 14'ten 1 çıkarsanız burası 13 yapıyor. 2x'ten x çıkarttığınız zaman burası x olarak kalıyor. X'in değeri bak ne oluyor? 13'ten küçük oluyor. Bak düzgün bir aralık bulduk.
Diyor ki 5 bölü 3 değeri x'ten küçük diyor. Yani x değeri bu ne anlama geliyor? X değeri 5 bölü 3'ten büyükmüş. X değeri 13'ten küçükmüş. Yani sen bunun için 5 bölü 3 küçüktür x küçüktür 13 aralığını alabilirsin. Bana diyor ki AC'nin en büyük değeri, düzeltiyorum. X'in bir tam sayı değeri için AC'nin en büyük değeri diyor. X'in bu aralıktaki en büyük tam sayı değeri nedir arkadaşlar? 12'dir. X'i 12 kabul edersek AC ne oluyor bir bakalım bir. 12 artı 4'ten 16 oluyor. Peki x'i buraya 12 yazdığımızda 2 çarpı 12 artı 1 bak ne oluyor? 25 yapıyor. Yani üçgenimiz bakın ne oluyor o zaman? Üçgenimiz 25, 16 ve 10 birimlik üçgen oluyor. Peki üçgen eşitsizliğini bozan bir durum var mı? Kontrol edelim arkadaşlar. Mesela şu ikisinin farkı 10'dan küçük olmalı. Gerçekten 25 eksi 16 bakın ne yapıyor? 9 yapıyor. 9 da 10'dan küçük bir değer. Yani üçgen eşitsizliğini bozan bir şart, bir durum oluşmadı. Demek ki x'in alabileceği en büyük değer 12'ymiş. 12 için AC'nin aldığı değer bakın ne çıktı? 16 çıktı. Demek ki bizim AC karşılığı, AC değerimizin uzunluğu AC doğru parçasının uzunluğu 16 santimmiş. Güzel. Geçiyorum arkadaşlar.
Geçin hocam.
Arkadaşlar burada bir bilgi var. Şu bilgiyi bir inceleyelim beraber. Pisagor bağıntısını biliyor musunuz? Bir hatırlatalım. Pisagor bağıntısı şu: bir dik üçgende dik kenarların kareleri toplamı. Hipotenüsün ismi hipotenüs. Şunlar dik kenar. Hipotenüse x diyelim. Buraya y, buraya da z diyelim. Pisagor'un iddiası şu. 90 derecenin karşısında hipotenüs var. Unutmayın, dik açılı bir üçgen bu. Evet. Hipotenüsün uzunluğu karesi dik kenarların kareleri toplamına eşit oluyor. Yani x kare eşittir y kare artı z kare oluyor. Bu Pisagor teoremi. Bunu ilk öğretimde anlatıyorlar ama bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Yani bu ne anlama geliyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bunu kabaca şöyle bir izah edersem. Bak buraya şu birimi uzunluğu, bir kenarın uzunluğu x birim olan bir kare çiziyorsun. Buraya bir kenarın uzunluğu y birim olan başka bir kare çiziyorsun. Buraya da z dersek bir kenarın uzunluğu z birim olan başka bir kare çiziyorsun. Bu karenin alanı Şurası neydi? Y miydi? Şurası da Z idi değil mi? Şu da X'ti. Şu karenin alanı x kare yapıyor. Çünkü karenin alanı neydi? Dik kenarın çarpımıydı. Kenarların çarpımıydı. Burası y kare yapıyor. Burası da z kare yapıyor. Ve şu iki alanın toplamı büyük alanı veriyor. Yani x kare eşittir y kare artı z kare oluyor. Şimdi dikkat ederseniz buradaki açı kaç derece? 90 derece. Eğer bu açı 90 dereceden büyük olursa, şu açı 90 dereceden büyük olursa x kare değeri y kare artı z kareden büyük oluyor. Ne zaman? Alfa açısı 90 dereceden büyük iken. Peki alfa açısı 90 dereceden küçük ne oluyor? Küçük olduğunda ne oluyor? Tam tersi oluyor. X kare değeri y kare artı z kare değerinden küçük oluyor. Evet. Bu bilgiyi soru üzerinde kullanacağız. Geçelim mi arkadaşlar? Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam, geçelim.
Bu bilgiyi kullanarak soruya çözüm getirmeye çalışalım. Şimdi AB'nin uzunluğu 5 verilmiş. AC'nin uzunluğu 9 verilmiş. Şuraya da biz x diyelim. Hemen üçgen eşitsizliğini kullanarak öncelikle üçgen eşitsizliğini diyelim. Üçgen eşitsizliği diyelim. Ya da üçgen oluşturma şartı diyelim. Üçgen eşitsizliğinden x'in değeri 5 ile 9'un toplamından küçük olacak, farkından büyük olacak. Yani buradaki x değeri 4 ile nerede? 14 arasındaymış. Oldu mu? Şu açı alfa açısı olsun. Bu açı 90 dereceden küçükmüş. Alfanın değeri 90 dereceden küçük. O zaman Pisagor bağıntısını bu aralığa uyarlarsak arkadaşlar x'in karesi 5 kare artı 9 kareden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. 5 kare 25 yaptı. 9 kare 81 yaptı. X kare değeri bu 25 81 toplamından küçük olacak. 25 81 ne yaptı? 106 yaptı. Şurası x kare. X kare değeri, bakın x kare değeri şu an büyütelim. X kare değeri 25 ile 81'in toplamı olan 106'dan küçükmüş. Peki. Şimdi bu ikisini beraber düşünelim. Bunu ve bunu beraber düşünelim. Yazıyorum. 4 küçük x küçük 14. Bu aralığın karesini aldığımda 4 kare küçüktür x kare küçüktür 14 kare yapıyor. Bu da 16 küçüktür x kare küçüktür 196 oluyor. Peki dikkat et, x kare aynı zamanda kimden küçüktü? 106'dan küçüktü.
Şu gençler şu iki eşitsizliği beraber düşündüğünde ne yapıyorsun? X karenin aralığını daraltmış oluyorsun bak. 196'dan 106'yı çekmiş oluyorsun. Yani buradan 16 küçüktür x kare küçüktür 106 aralığına düşmüş oluyor bizim gençler. X kare değeri 16 ile 106 aralığına düşmüş oluyor. Bize diyor ki BC'nin uzunluğu santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri diyor. BC uzunluğu neydi? X'ti. Bu tam sayı olacak diyor. İşte biz de 16 ile 106 arasındaki tam kareleri bulalım. 16 ile 106 arasındaki tam kareler nelerdir? 25'tir, 36'dır, 49'dur, sonra 64 var, sonra 81 var, sonra 100 var arkadaşlar. 25 neyin karesi? Bunlar x karelerinin alacağı değerler arkadaşlar. Peki x'in alacağı değerler bunlara karşı nedir gençler? 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Görebiliyor musunuz? İşte bize ne diyor? En büyük değeri bul diyor. İşte arkadaşlar buradan x'in alacağı en büyük değer ne oldu? 16. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Yok hocam.
Şimdi arkadaşlar şekildeki tabanları BD olan ortak iki tane üçgen var arkadaşlar. Tabanı ortak iki tane üçgen var. Ortak taban kim? 10 birimlik BD uzunluğu arkadaşlar. BD doğru parçası diyelim. BAD açısı 90 dereceden büyük diyor. Şu açı alfa olsun. Bu alfanın karşılığı 90 dereceden büyükmüş. Evet. Diğerlerini vermişler bize. Diyor ki ABC dörtgeninin çevresi bir tam sayı olduğuna göre en fazla kaç santimetre değer alabilir diyor. Bunu bulalım. Öncelikle gençler biz burada y için şuna bir numaralı üçgen yazalım. Bir numaralı üçgende önce üçgen eşitsizliğini yazıyorum bakın gençler. Y değeri 10 ile 6'nın toplamından gençler küçük olacak, farkından büyük olacak. 10 eksi 6. Bak burası ne oldu? 4. Burası y değeri, burası ne oldu? 16 oldu. Değil mi? Şimdi gençler bu alfa açısı 90 dereceden büyük olduğuna göre demek ki bu geniş açıdır. Dolayısıyla 10 değeri en büyük uzunluğa sahiptir. Y değeri 10 değerinden küçük olmak zorunda. Y değeri 10 değerinden küçük olmak zorunda. O zaman bu ikisiyle aralığı daraltırsak 4 küçüktür Y küçüktür 10 aralığını bulmuş oluyoruz.
Öyle değil mi? Ya da Pisagor bağıntısını da kullanabiliriz burada. Dur bakalım şöyle bakalım. Pisagor bağıntısını şöyle kullanalım. Dur. Evet. Şimdi normalde bu değer için 90 derecede büyük olduğuna göre 10 kare nereden büyük olmalı? 6 kare artı y kareden büyük olmalı. Şu bilgiyi kullanarak Pisagor bağıntısını kullandığımızda 10 kare 100 yapıyor. 6 kare 36 yapıyor. Y kare. 100 eksi 36 kaç yapıyor arkadaşlar? 60, kaç yapıyor? 64 mi yapıyor? 64 büyüktür y kare yapıyor. Onu şurada kullanalım arkadaşlar. Şurada kullanmayalım. Bu çok doğru olmadı o zaman. Bakın. Y kare değeri 64'ten küçükmüş. O zaman kök değerini aldığınızda y gençler 64 neyin karesi? 8'in karesi. O zaman y değeri 8'den küçük oluyor. Görebildiniz mi? Çünkü 64 neyin karesi? 8'in karesi. Demek ki y değeri 8'den küçük oluyormuş. Şu ikisini birleştirirsek, şunu ve şunu birleştirirseniz arkadaşlar şu ikisi yardımıyla y değeri 4 ile 8 arasında bir değer alıyormuş. Y için bir aralık bulduk. Peki. Şimdi x için bir aralık bulalım. X ile ilgili şuradaki açılarla ilgili herhangi bir bilgi var mı? Yok. O zaman x için aralık ne olacak? Bu x değeri 10 ile 8'in toplamından küçük olacak, farkından büyük olacak. Yani x için aralık ne oldu? 8 ile arkadaşlar, yok özür dilerim, şu 8 düzeltiyorum. Yanlış yazdım. Bakın x arkadaşlar. 2 18. Bakın x için aralık bu. Y için aralık bu. Bize diyor ki dörtgenin çevresi en büyük değere ulaşsın diyor. Dörtgenin çevresini en büyük yapmak için x ve y değerlerini en büyük değerlerini almamız lazım. Bu aralıkta y'nin şimdi arkadaşlar ABC dörtgeninin çevresi bir tam sayı olduğuna göre diyor. Tamam, bir sıkıntı yok. Fakat arkadaşlar bize AD ve BC uzunlukları tam sayıdır demiyor. Dikkat edin buraya. Tam sayı demiyor. O zaman biz x artı y için bir aralık bulacağız. Şu ikisini alt alta toplayacağım bakın. İki aralığı alt alta toplayacağım. Bakın dikkatli bakın şimdi. 4 küçüktür y küçüktür 8'de. Sonra 2 küçüktür x küçüktür 18'de. Arkadaşlar bunları alt alta topladığımızda x ve y için ortak aralık, x artı y için düzeltiyorum. 6 küçüktür x artı y küçüktür. Ne yapıyor? 26 yapıyor arkadaşlar. Bu aralıkta x artı y'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? 25'tir. Görebiliyor musunuz?
Peki işte arkadaşlar o zaman biz dörtgenin çevresini yazalım. Çevrede ne var? 6 birim var. Y birim var. Arkadaşlar 8 birim var. Bir de X birim var. Yani 6, 8, 14 yapıyor. 14 artı X artı Y yapıyor. X artı Y'nin alacağı en büyük değer ne çıktı burada? 25 çıktı. Buraya 25 yazdınız. 14, 25 bakın ne yaptı? 39. Demek ki ABC dörtgeninden alabileceği en büyük çevre uzunluğu bak ne oldu? 39 oldu. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Peki. ABC üçgeninde D noktası BC üzerinde AB ile AD eşit verilmiş. Bakın AB ile AD eşit verilmiş. AC'nin uzunluğu 10 santim, DC'nin uzunluğu 7 santim, AD bir tam sayı olduğuna göre diyor. Yani şu kenar bir tam sayıymış. Buna x diyelim. Şöyle yazalım arkadaşlar x için. Şuralara x yazalım. Evet. X bir tam sayıymış. Arkadaşlar x eleman z. Evet. Z artı. Tamam. Bir tam sayı olduğuna göre diyor AD'nin en fazla kaç santimetre olabileceğini bulalım diyor. Peki. En fazla kaç santim olduğunu bulalım. Şimdi dikkat ederseniz ikizkenar üçgende şu açılar mecburen ne olmak zorunda? Dar açı olmak zorunda. Bu açı dar açıysa bu açı geniş açıdır. Bu açıya biz alfa dersek bu alfa açısı 90 dereceden büyüktür. Evet, 90 dereceden büyük ise 90'ın gördüğü açı 90 dereceden büyük olan açının gördüğü kenar 10 olduğuna göre bu 10'un karesi gençler x'in karesiyle 7'nin karesinden nedir arkadaşlar? Büyüktür. Peki aynı şekilde biz üçgen eşitsizliği x için üçgen eşitsizliği yazarsak, x için üçgen eşitsizliği yazarsak arkadaşlar, evet, x için üçgen eşitsizliği yazalım. Veya x artı y değeri 10'dan küçük 10 değeri ya da şu için şu üçgen için bir üçgen eşitsizliği yazıyorum. Şöyle yazıyorum arkadaşlar bunu. En fazla dediği için yapıyorum bu işi arkadaşlar. Üçgen eşitsizliğine göre 10 x ile 7'nin toplamından ne olacaktır? Küçük olacaktır. Farkından büyük olacaktır. X eksi y farkından büyük olacaktır. Şimdi şurayı incelersek, şu kısmı incelersek, buraya girmiyorum hiç. Çünkü x mi büyük, y mi büyük bilmiyorum. Şuraya incelersek 3 ve 10'dan 7 çıktı. 3 yapıyor. 3 değeri x değerinden ne oluyor? Küçük oluyor. Gördünüz mü? Gençler. Evet. Şurayı toparlayalım. Burası 100 yaptı. Burası x kare yaptı. Burası 49 yaptı. 100'den 49 aldığınızda ne yapıyor? 51 yapıyor. 51 değeri x kareden büyük bir değermiş. Evet. 51 değeri x kareden büyüktür. Yani x kare değeri 51'den küçük bir değermiş. 51'den küçük olan bir tam kare. En büyük tam kare nedir arkadaşlar? 49'dur. O zaman arkadaşlar biz x kareyi 49 kabul edersek x'in karşılığı bakın ne oluyor? 7 oluyor. 7 şu şartı bozuyor mu? Bozmuyor. Demek ki arkadaşlar AD'nin alabileceği en büyük değer bakın ne oldu? 7 oldu. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Peki.
Hocam.
Gençler dersi bitiriyorum. 10 dakika sonra görüşüyoruz.
Tamam hocam.